Merhaba. Viessmann kombi bakımını yapıyoruz şu anda hali hazırda. Gördüğünüz gibi kombinin pis gazını atan fanını yerinden söktük. Bacaya üfleme yapan fan bu kısımdaydı. Onu söktük, temizledik. Alev kısmını güzel bir tozunu aldık. Eşanjörün komple tozu alınıyor. Brülörün tozu alındı. Alt kısımlar temizlendi. Filtreyi yerinden söktük. Bu parçayı buradan söktük. Filtreyi görüyorsunuz. Biraz tozlanmıştı. Temizledik. Elektrikli süpürge yardımıyla temizliğimizi yapıyoruz. Tozunu alıyoruz. Bu da kombinin fanı dediğimiz parça. Şu pervane olan kısım, dönen kısmın yıkıyoruz tertemiz. Üst kısmının tozunu alıyoruz komple. Sonra tekrar yerine atıyoruz. Şimdi kombi bakımlarında filtreye bakarak peki peteğin pis olup olmadığını anlayabiliyor muyuz? Evet, anlayabiliyoruz. Bu biliyorsunuz filtre kaloriferin dönüşündeki hattı olduğu için eğer bu çok pis değilse petekleriniz de çok pis değildir. O yüzden bu parçayı yerinden söktük. Gördük ki çok öyle olağanüstü bir pislik söz konusu değil. O yüzden petek temizliğine burada gerek duymuyoruz. Burada sadece kombimiz temizlendi. Birazdan kombimizi kapatıp ve çalıştıracağız. İyi günler.